Değerli arkadaşlar, ilahi mesaj üzerinde de birkaç cümleyle durmak icap eder. Adı üzerinde ilahi mesaj, aşkın mesaj. Yani bizim yaşamış olduğumuz bu maddi alem ve süfli alem olarak bu nitelenir. Buraya göre Cenab-ı Hak malum mahlukata göre aşkın bir varlıktır. Yani mecittir Cenab-ı Hak. Her türlü tasavvurun, her türlü tasavvurumuzun üzerinde bütün kemal sıfatlarıyla muttasıf, her türlü noksanlık ve eksiklikten uzak, münezzeh olan Allah'ın mesajı da öyle aşkındır, yücedir. Bu aşkın yüce mesaj, insanlara maddi aleme erişmesi için lafız kalıplarına girmesi icap eder. Başka türlü biz o mesajla beraber ilişki kuramayız. Lafız kalıpları, buna dil kalıpları da diyebilirsiniz. Cenab-ı Hak mesajını ileteceği dili Arapça olarak seçti. Kur'an mesajını. Daha önceki dönemlerde malum başka dillerde de mesajlar gelmiştir peygamberlere. İbrahim Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a gelen mesajlar Arap dilinde değil, başka dillerdeydi. İbranice'ydi, Aramice'ydi vesaire. Şimdi böyle bir ilahi mesaj Arapça üzerinden insanlığa ulaştırılacak. Dil olarak o seçildi. Burada şu noktaya da dikkatinizi çekmek isterim. Cenab-ı Hak insanlığa mesajını ulaştıracak şahsı, ferdi seçtiği gibi, hazırladığı gibi Arap dilini de hazırladı. O dönemde en büyük şaheserlerin, edebi şaheserlerin Arap dilinde verildiğini biliyoruz. Bunu herkes biliyor. İşte El Muallakatus Seb'a diye bilinen meşhur eserler Arap dilinde veriliyor. Arap dili edebi sanat ve edebi metinleri taşıyabilecek kudrete erişmiş bir dil idi. Zengin bir dil olarak e, nitelenebilecek bir dil idi. Şimdi bu dil üzerinden Cenab-ı Hak mesajını Arap dilinin lafız ve kalıplarına dökerek insanlığa, insanlığın varlık, varlık mertebesine indiriyor ve peygamberi vasıtasıyla insanlığa iletiyor. Bu Günümüzde tartışılan, üzerinde zaman zaman konuşulan, konuşulan bir mevzudur. Ee, Cenab-ı Hakk'ın aşkın mesajı Arap diline dökülürken, dil kalıplarına girerken bu işlem bizzat Cenab-ı Hak tarafından mı yapılmıştır? Yoksa Allah bir mana ve duygu olarak vahyini Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, onun gönlüne, zihnine ulaştırdı ve bizzat peygamberin kelimeleriyle beraber mi lafıza, dile dökülmüştür? Çok bu konuda sözü uzatmadan şu kadarını e, söylemek isterim. Bizim İslam alimlerinin kahir ekseriyetinin de kanaati zaten budur. Kur'an Allah'ın sözüdür. Yani Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'e bir mana ya da düşünce tarzında değil, bizatihi kalıplara konulmuş olarak indirilmiştir. Bunun Kur'an-ı Kerim'de kanıtlayıcı ayetleri vardır. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın yaşantısında bunu ortaya koyacak tecrübeler, bilgiler vardır. Bunun için Tahavi gibi, İmam Maturidi gibi alimler Kur'an'ın Allah sözü olduğunu ısrarla vurgulamışlardır. Hazreti Peygamber'e sadece mana olarak değil, lafız ve mana içerikli aktarılmış. Peygamberimiz de o kelamı insanlara okuyup aktarmış, ulaştırmıştır.